Uluslararası İki Yaka Kültür Festivalimize hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba Bodrum Gündem dostları, nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli milletvekilimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli ev sahibi, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, aynı zamanda yine yerelde ev sahibimiz, çok kıymetli Bodrum Belediye Başkanımız ve Kos Belediye Başkanımız, iki Aras yan yana efendim. Sayın Ahmet Aras ve Sayın Nikita Aras yan yanalar. Güzel bir tesadüf oldu gerçekten. Evet ve çok değerli Yunanistan İzmir Başkonsolosumuz sanırım herhalde aramızda yine. Efendim yanı sıra kimseyi unutmayayım. Sevgili Nil Hanım aramızda, hoş geldiniz. Festival Komitesi Başkanımız. Ve kadınlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız buradalar. Hepiniz tekrar festivalimize hoş geldiniz.
Ovaya yenik düşüyor her şey zamana. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, ne kalmış buralı göklerden başka.
Efendim, büyük bir heyecanla, büyük bir keyifle dün dostluk konserimizi gerçekleştirdik ve bugün İki Yaka Kültür Festivalimiz ikinci günündeyiz. Festivalimizi biliyorsunuz birleştirildi ee, ve an itibariyle sevgili kadınlarımız da hazırlar. Bodrum'umuzun kadınları da hazır. O zaman fazla zaman kaybetmeden görüyorum ki herkes hazır ve nazır. Şöyle zeybek oynamak için ceketini çıkaranları görüyorum, çantasını bir kenara koyanları görüyorum. Eğlence başlasın. Türkiye'nin en renkli, en eğlenceli festivale start veriyoruz. Öncelikle, öncelikle Kumbahçeli kadınlarımız folklor gösterisiyle şu anı taçlandırsın istiyoruz. Alkışlar onlar için gelsin lütfen.
Göçmen bulutlar anlatır eski beni.
Ali abi, sizin serginiz ne zamandı?
İşte birde açıldı, on ikide başladı da birde şimdi söyleşi var.
Sizinle mi söyleşi?
Bakalım ha, iki yakanın izleri, böyle hatıralar, anılar.
Tamam.
Güler Birol'la Hüseyin Ayaz gelecek işte.
Tamam.
Güler Birol abla geldi de Hüseyin Ayaz yok daha.
Dostlar bir yandan e, Ali Şengün'le sohbet ediyoruz. Yoğun bir program.
İki Yaka Kültür Festivalimizde işte Bodrumlu Kadınlar gösterisiyle sizlerle.
Üç günde kaldı şuradan kaçmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı düşmeme. Gurbette sebep oldu yardan ayrı düşmeme. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim gurbet ele gitmesin. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim gurbet ele gitmesin. Aman da karanfili saksılarda kuruttum.
Aman da karanfili saksılarda kurutur. Suyunu da billurlarda kurutur. Suyunu da billurlarda kurutur. Aman da ben yarimi görmeyeli unuttum. Aman da ben yarimi görmeyeli unuttum. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim gurbet ele gitmesin. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim gurbet ele gitmesin. Zerdali çiçeklendi, halleri küçüklendi. Ağla da gözlerim ağla, ayrılık gerçeklendi. Ah karabiberim, biberim, esmer güzelim, kör gözlüm nerelere gidelim?
Serdali'de çiçeğim, saçtım nereden geçeyim? O yar benim olmazsa ağlar mı içeyim? Ah karabiberim, biberim, esmer güzelim, kömür gözlüm nerelere gidelim? Biberim, esmer güzelim, kömür gözlüm nerelere gideyim? Ben seni candan severim.
Kumbahçeli kadınlara, Bodrumlu kadınlara bir kocaman alkış daha rica ediyorum. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bu topraklarında öz evladı, yiğit evladı, o zaman Zeybe'ye devam diyelim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras. Lütfederlerse efendim. Evet. Evet. Sonra yapalım. Alalım müziği, alalım müziği. Evet, güzel. Ağır hava. Sayın Başkanım, ağır hava mı yapıyoruz? Pekala. Evet. Evet. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras şöyle ağır bir havayla bu ana eşlik edecek, bu coşkuya, bu heyecana eşlik edecek. Tamer Başkanım da herhalde eşlik ederler. Harika olur gerçekten. Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
Alamamış, karısına dernek pabuç alamamış. Hadi yavrum elini delini ver.
Evet, hemen ayarlamayı yapıyor arkadaşlar. Evet, bu arada Kos Belediyesi bandomuzda şu anda alana doğru geliyor. Alkışlarla karşılıyoruz. Evet, Kos bandosunu da alalım şöyle, alalım. Şöyle alanın içine doğru alalım. Renk katsın istiyoruz. Alkışlıyoruz Kos bandosunu.
Evet, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, beşincisi düzenlenen Uluslararası İki Yaka Kültür Festivalimiz an itibariyle yine start aldı. Birazdan değerli bandomuza da kulak veririz ama müsaadenizle efendim çok değerli ev sahiplerimize e, söz vermek istiyoruz. Selamlama yapmalarını rica ediyoruz. Onun öncesinde değerli dostlarımızın, büyüklerimizin mesajları var. İyi dilek ve temennilerini, tebriklerini ileten çok değerli Muğla Milletvekilimiz Cumhur Uzun sevgi ve selamlarını gönderiyor. O zaman geldi işte parçamız. Efeler, efeler. İşte Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras ve Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci. Alkışlarla, güçlü alkışlarla lütfen.
Alıda verin benim barudunam saçmama. Alıda verin benim barudunam saçmama. Üç günde kaldı şu Muğla'dan kaçmama. Üç günde kaldı şu Muğla'dan kaçmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı düşmeme. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim gurbete gitmesin.
Yanda aman bülbül
Zehra, Zehra.
Hani alkışlar başkanlarıma, hani alkış? Güçlü alkış istiyorum, tempo tutuyoruz. Haydi.
Sepetçioğlu sepeti satamamış, Sepetçioğlu sepeti satamamış, parasına altı yüzü alamamış, parasına verdi davul çalamamış. Hadi yavrum elini elini ver, hadi yavrum elini elini ver, paran çoksa eğleni eğleni ver, paran çoksa eğleni eğleni ver.
Alkışlar Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras ve Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci için gelsin. Harika bir seremoniydi gerçekten. Yüreklerine sağlık diyoruz. Evet sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, İki Yaka Kültür Festivalimiz çok güzel bir başlangıçla start aldı efendim. Evet.